Sindirim sistemini güçlendiren, göbeğinizin etrafındaki o yağlanmayı engelleyecek, göbek yağlarını eriten çok güzel bir çay tarifi vereceğiz.
Tamam, harika. Sadece göbek yağı demeyelim. Metabolizmanızı hızlandırarak sizin fazla yerdeki yağlarınızı yakmayı sağlayacak bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Hemen
Niye göbekle o kadar ilgilendik? Göbek çevresindeki yağlar hiç gitmiyor da hocam ondan.
şimdi göbek çevresi için biraz hareketle gösteririz. Hemen onu da anlatırız. Şimdi yapacağımız şeyler çok basit, çok kolay. Ne yapacağız biliyor musunuz kardeşlerim? Limon, salatalık, zencefil, bir tutam da nane. Ne yapıyoruz? Bunu da hemen salatalarımızı şöyle doğrayalım. Sakın kabuklarını falan atmayınız. Kabuklarıyla beraber olsun. Bir tane salatalığı bir kabınızı, su kabınızın içine koyunuz. Bunun içine iki tane limon, limonu güzelce yıkayınız.
Hı hı.
Yıkadıktan sonra keserek bu şekilde atabilirsiniz. Birazcık da sıkabilirsiniz. Bakın böyle sıkıp atarsanız daha da iyi. Limonları biraz da sıkıp atarsanız daha da iyi olacak. Çekirdeklerini de ayıklayabilirsiniz. Ben kaçırdım. Böyle sıktık attık. Ne yaptık? Limonları böyle sıkıp attık. Ne vardı? Salata koyduk. İki tane limon koyduk. Sevgili kardeşlerim, bir parmak kadar da zencefil koyacağız. Zencefilimizi çok güzel taze zencefil bulmuş arkadaşlarım. Kabuğundan soymuşlar. Şöyle biraz açtık da bunu da attık içine. Ve olmazsa olmazımız nanemiz. Naneyi de koyduk. Bunun üstüne iyi suyunuzu, yani içtiğiniz suyunuzu birazcık sıcak hale getiriniz ki bunun daha güzel geçişini sağlayacak.
Hı hı.
Bunu biraz daha büyük kaba da koyabilirsiniz siz. Yaklaşık 1,5 litre kadar da suyunuzu koydunuz. Bu sıcaktı bu suyumuz biraz. Şimdi sevgili kardeşler, bunu beklemeye alıyoruz. Ne kadar beklemeye alıyoruz? Soğuyan kadar beklesin bunun içinde. Gün boyu bunu devamlı içiniz. Göreceksiniz ki metabolizmayı hızlandırarak sizin kilo vermenizde faydası olacak. Ama hangi bölgenizde sıkıntı varsa o bölgeye yönelik hareketler de çok önemli.
Evet, yani sadece bunu içerek zayıflamıyorsunuz ama önemli önemli ölçüde yağlarınızın vücuttan gitmesini sağlayan bir formül bu.
Diyelim ki aynen öyle.
Şimdi hocamın göstereceği hareketler var. Onlara bir bakalım.
Mesela bakın kardeşlerim, basenlerimde var diyorsunuz. Mutfakta da iş yapıyorsunuz. Hiç boş durma. Yapacağınız şu hareket şu bak. Bak. Görüyor musun? Yan basenler için hem mutfakta işimi yapıyorum.
Tabii çorba karıştırırken bir yandan da
Aynen öyle. Bakın bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi.
şarkını da söylemeyi ihmal etmiyorsun tabii.
Evet.
Çünkü hep moralin de yerinde olması gerekiyor.
Aynen.
Bir de program başında kaçıranlar ve izleyemeyenler için tekrar edelim.
Bakın.
İnancının da yüksek olması gerekiyor.
Beynine diyeceksin ki ben çok güçlüyüm. Ben çok güzelim. Ben her şeyi hallederim. Bu kilo işini hallederim. Ben göbeğimin çevresindeki yağları eritirim.
Hocam öyle bir motivasyonla şu hareketleri yapsanız.
Yaparım. Haydi.
Ben güzelim.
Ben çok güçlüyüm. Ben çok güzelim. Ben her şeyi hallederim. Bu kilo işini hallederim. Ben bu kiloyu veririm. Bakın ne kadar basit, mutfaktayım, işimi yapıyorum.
Gayet zayıfım.
Kilolu olabilirsin ama kendini zayıf olmaya inandıracaksın.
Aynen öyle. Bakın şimdi ne yaptık?
Zayıflıyorum.
Hep yana yaptık basenler için. Şimdi arka hem de poponuzu da güzelleştirecek, doğrultacak bir şey. Yani kalça kasları için yapıyoruz. Bakın geriye doğru. Bel ağrısı olanlara da faydalı bu. Hem mutfakta işimi yapıyorum hem de bunu yapıyorum.
Müthiş.
Ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi can kardeşler. Ben diyorum 50, siz yapın 150. Ne kadar faydalı.
Bakın özel bir çaba ayırmanıza da gerek yok.
Aklınıza geldik. Evet, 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 evet. İşte onu anlatıyorum.
Hocam yani gerçekten popo kasları çok güçleniyor.
Tamam. Çok güçleniyor, çok fark edecek. Şimdi biraz sonra oturduğunuz yerde bir de yattığınız yerde hepsini göstereceğim. Ne olur bakın basitçecik hareketler gösteriyorum. Hiç zor bir şey göstermiyorum. Yapamayacağınız bir şey göstermiyorum. Görüyor musunuz? Ne yaptık? Yana açtık. Geriye verdik. Şimdi ne yapıyoruz? Öne doğru yapmaya çalışalım. Bakın böyle.
Müthiş.
Aynı şekilde öne de yapıyoruz. Sonra fırsat buldunuz. Bakın şu şekilde oturunuz kardeşler bak. Geriye verdim popomu iyice. Böyle bekliyorum.
Bu çok zor bir hareket hocam.
Evet, zor bir hareket ama işte bütün bu kasları çalıştıran çok basit bir şey. 10 tane de bundan yapmaya çalışın. Siz elinizi böyle yapın, böyle yapın. Nasıl kolayınıza gelirse öyle yapın. Ama burada önemli sadece şöyle çökmek değil. Popoyu mümkün olduğu kadar geriye vererek oturmak ve beli de dik tutmak. Böyle dik tutarak oturmak. Bunu da yaptığınız zaman bu kaslarınızın güçlendiğini, bu hareketleri yaptığınızda bunlarda çok fark olduğunu göreceksiniz.
Elinin altında hep bu çayın olsun.
O suyu devamlı içeceksiniz.
Bir malzemeler bir gelsin ekrana. Göbek yağlarını eriten, vücudunuzdaki yağların vücudunuzdan gitmesini sağlayan muhteşem bir tarif. İçinde ne var? Zencefil var, limon var, nane var, salatalık var. Hepsini bir güzel karıştırdık. İçerisine sıcak suyumuzu koyduk. Sonra bunu beklemeye aldık ve gün içerisinde yudum yudum içer. Bir de Feridun Hocam'ın gösterdiği bu hareketleri yaparsak zafer bizim olacak.
Neydi? Yana yaptık, arkaya yaptık, öne doğru yaptık. Sonra yanda daireler yaptırın bakın böyle böyle. Daire hareketi. Tersine daire yaptırın böyle. Bütün kalça kasları, bel kasları için, yanlar için çok önemli. Ha, hiç kendinizi yormayın. Ben kardeşlerime diyorum ki işte bu bak göbektenmişim biraz kilo. İşte bu koronanın yüzünden hep oturduk da yapamadık da dışarıya çıkamadık diyor.
Ama yalan mı hocam? Ama yalan mı? Ben onlara katılıyorum.
Yalan, bir dakika.
Gerçekten korona bizi mahvetti yani. Şurada komşuya bile gidemez olduk.
Bence koronanın da ya komşuya gidince zayıflıyor musun?
Yürüyoruz, bir şey oluyor, bir hareket oluyor yani.
Diyor, yürümüyor. Korona. <laughs> Yürümek istiyorsan al sana yürümek. Aç pencereyi. İşte sana yürümek.
Hocam bu da evde tek başına. Ha?
Ama işte öyle yapınca olur. Bak işte yürü, işte koş. Aç pencereni, bak ne kadar güzel koşuyorum. Ya da yürüyorum, hızlı hızlı yürüyorum.
Kaç dakika yapmak gerekiyor bunu?
Ben diyeyim 15 dakika, sen yap yarım saat. Ne kadar istiyorsan yap.
Yürüyüş de hocam, postacı yürüyüşü de çok etkili oluyor değil mi?
Evet bak bak bak. Aynen bu.
Her yeriniz çalışıyor çünkü.
Bir de bunu ta göbek hizasına kadar çekeceksiniz. Bakın görüyor musunuz? Bu çok önemli. Göstereyim şimdi bak.
Hem göbeğe hem kollara, her yere faydalı hareketler bakınız. Hiç pencere açtınız mı, güzel hava girdi mi sokağa çıkmaya gerek yok. Oturuyorsun, Nur Hanım'ı seyrediyorsun, Feridun Kunak da neler söylüyor diyorsun. Bir taraftan da bunu yap bak. Karın kasları için mükemmel.
Çok önemli değil mi karın kasları da?
Çok önemli. Karın kaslarınızı bir kas yaparsanız ömrünüzün sonuna kadar kilo almazsınız, göbeklenmezsiniz, bozulmazsınız. Yeter ki bir kas yapın. Kas yapamıyorsunuz, ondan sonra göbeklen. Çünkü kas yok orada.
Hocam bu yağlar kas olur mu?
Bu yağlar kas olur. Bak şurada bu mankeni getirdim. Şu kasın önünde yağ tabakası var.
Evet.
Siz bu kaslarınız güçlü olursa yağ tabakası oraya gelemeyecektir. Hiç merak etmeyin, buraya güçlü olacaktır. Yeter ki buraları kas yapın.
Şöyle hani böyle elinizi bastırdığınız zaman sımsıkı bir karın, ay kim istemez ki onu?
Sert gelecek. Evet. Olur. %100 olur. Sadece yapacağınız bu kadar basit şey.
Yani yüz şey olmasa bile, hani o baklava dilimleri olmasa bile, hani vardır ya böyle.
Baklava dilimi ne yapacaksın sen ya? Düz olsun sen yeter.
<laughs>
Bak şimdi bak olduğun yerde bak. Ne kadar basit bak. Sonra tek tek yap. Bunu yaşlı annelerim de yapabilir. Herkes yapabilir. Ne olursunuz bak. Oturduğum yerde hiç yerlere merlere yat demiyorum bak. Bak. Sonra yanlar için bak. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Görüyor musunuz hareketler ne kadar basit. Hiç kendimi zormadan.
Şimdi basit gibi gözüküyor ama yaptığınız zaman nasıl bir efor sarf ettiğinizi lütfen siz de canlı yayında bizimle birlikte yapar mısınız? Çok rica ediyorum.
Hadi hep beraber yapalım.
Aynı anda
Sonra da kameramanından beni çekmesini istiyorum.
ben de geliyorum hocam sizin yanınıza.
Nasıl nefes nefese kaldığımızı görelim.
Hayır, siz rahatsız olmayın.
Hemen çekelim.
Bakın küçücük hareketler nasıl insanın yaşamını kurtarıyor.
Gel Nur kardeş. Aynen. Aynen öyle. Bakın çok basit, ne olursunuz.
Hadi hep beraber yapalım.
Haydi. Önce başlayalım. Tek tek başlıyoruz. İyice çek. İyice çek. Çek. Bir onu bir onu. Sağ. Çek. İyice çek. İyice çek. Aklınıza geldikçe bolca yapınız. Bakın. Oturduğum yerde hiç kendimi yormuyorum. Hiç zorlanmıyorum.
Aka.
Oo, bak ne? Omuzlara, kollara, göğüslere de hareket. Hem çek, çek, çek.
Evet.
Hani dışarıya çıkmanın ne sıkıntısı var? Hani korona zararlı?
Hani korona morona?
Tamam. İşte hiç.
Demek ki aslında hocam size bir şey söyleyeyim mi? Biz sizin için söylemiyorum, kendim için söylüyorum. Ama bana katılanlar varsa onlar da lütfen Instagram'dan yazsınlar. Biz bir şeyi düzeltmek için hep bahane arıyoruz. Halbuki çare arasak, çare mutlaka var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
İşte şimdi sizin gösterdiğiniz gibi.
Var. İşte bakın ne kadar basitçecik hareket. Mutfakta gösterdim, ayakta yapacağınız hareketleri. Hiç işinizden gücünüzden de olmadan.
Ondan sonra dönüyorum burada bak ne kadar basit bunlar. Televizyonu seyrederken olduğun yerde bak böyle ve senin yaptığın gibi elleri kolları da yaptık. Şimdi bak elleri devam edelim, şu simitler için yapıyoruz. Dönebildiği kadar sağ, dönebildiği kadar sol. Nereler için? Yan simitler için. Nur kardeş ne olur söyle, yaptıktan sonra şu yanların sıkıntı.
Çok iyi geliyor. Bak ne olur bir deneyin lütfen.
Heh.
Canlı yayında bizimle birlikte siz de deneyin.
Heh.
Özellikle ileri yaştaki teyzelerim, amcalarım. Sizi görüyorum hala oturuyorsunuz.
Ya koronadan korunmanın en büyük çaresi spor yapmaktır.
Hep beraber.
Spor yaptığınız zaman metabolizmanız hızlı çalışır. Virüs virüs size giremez. Kan dolaşımınız hızlı çalışır. O yüzden böyle oturduğun zaman hastalık seni gelir bulur. Ben çıkmıyorum. Çıkmasan da bulur. Havayla gelir, her şeyle gelebilir. Sen o yüzden lütfen bu hareketleri yap. Metabolizman, kan dolaşımı hızlansın ki o zaman bir sıkıntı kalmasın. Ne yapıyoruz şimdi kenarlar için bakın. Dönebildiği kadar. Böyle elleriyle yardım etsin. Ya da bu şekilde birbirine paralel gövde de dönsün.
Çok iyi geliyor hocam.
Bel ağrılarına, bel fıtıklarına da iyi. Ben belimden ameliyat oldum, yapabilir miyim? Yapabilirsin. Bu yaptığım hareketleri herkesin yapacağı hareketler. Ameliyat olan olmayan. Ha doktorun sakın yapma dediyse onlara itirazımız yok. Ama diğer hepsinin yapabileceği hareketler gösteriyorum. Şimdi elleri havaya doğru kaldıralım. Sağa doğru eğil. Sola doğru. Yan simitler için Nur Hanım. Sağa, sola, sağa, sola.
Yani hocam gerçekten zorlayıcı hareketler. Yani vallahi şimdi bakıldığı zaman ya ne olur bu hareketi yapsam nasıl zayıflıyorum diyen, nasıl zayıflayacağım diye düşünenler varsa yaptığınız zaman hareketin etkisini gördüğünüz zaman hissediyorsunuz bedeninize olan etkisini.
Nefes nefese kalıyoruz mu kalmıyoruz mu? Evet, evet. Kardeşlerim 25 yıla kadar Futbol Federasyonu doktorluğu yaptım. Çok değişik antrenörlerle çalıştım. Çok değişik hocalarla çalıştım. Alman ekolünden tut da Türkiye'deki bütün meşhur hocalarla beraber çalıştım. Hepsinden bu hareketleri kaptım. Bunlar bir karma hareketler. Ne olursunuz bunları yapınız. Çünkü bunlarda çok büyük emek var. Çok büyük öğrenme var. Siz de faydalanın bundan. Oturduğunuz yerde bacakları ikisini çek. Tek tek çek. Sağa dön. Sola dön. Yan simitler yap. Ondan sonra eller havadayken sağa dön, sola dön. Bunları yap. Elleri aç. Yap. Hem bacakları çek bak.
Bu kadar.
Ne kadar basit. Sonra kanat çırp. Ters kanat çırp.
Yüzüyormuş gibi. <laughs>
Ama işte yüzüyormuş gibi yüzmeye gerek yok. Al sana yüzme işte.
Evet, çok rahatlatıyor.
Ne kadar ayaktayken basenlere yaptığın hareketler.
Gerçekten çok rahat.
Bunları yaptığınız zaman görüyorsun ki her şeyler çok rahat bir şekilde halloluyor.
Bir de mesela gece eğer dişini falan sıkıyorsan buralarında falan ağrılar mağrılar oluyor. Şu boyun ağrılarından bıkmadık mı Allah aşkına, bıktık.
Fibromiyalji dediğimiz buradaki kaslara kan gelemediği zaman o kasların kireçlenmesi, ona fibromiyalji diyoruz. İşte onlar için bak kanat çırp.
Tersine çırp. Daireler yaptır. Bak bu hareketleri yaptık. İyice geriye ver. İyice öne ver. Kameraman kardeşlerim çok sık yapmanız lazım. İşiniz gereği siz kollarınızı, omuzlarınızı çok kullanıyorsunuz. Bakın. Görüyor musun?
Şimdi sürekli elinde iş, hani örgü falan yapanlar varsa onlar da sabit durdukları için onlar da boyun ağrısı, bel ağrısı artıyor.
Ya onlar da kambur durdukları için sıkıntı olabiliyor. İşte onun kardeşlerime de diyorum ne olursunuz yapın. Söyle nefes nefese kaldık mı kalmadık mı?
Nerede hareket orada bereket. Kaldık hocam.
İşte bu kadar basit, bu kadar kolay.
Vallahi kaldık. Yani
Biraz daha ilerletelim. Hem kalçamıza hem dizimize de iyi gelsin. Bak olduğumuz yerde karın kasları, bacak kasları, diz kasları ve varisler içinde bu hareketler.
bu da çok etkili.
İçe dışa, içe dışa, içe dışa. Ben protez ameliyatı oldum olur mu? Diz protezi olur, kalça protezi olur mu? Olur. Kıvır, aç, kıvır, aç, kıvır, aç, kıvır, aç. Öbürüne yaptık. Bacağı uzattık, ayağı kendimize doğru kaldır, indir. Bakın hepsinden bir demet sunuyoruz bugün. Ne olur kaçırmayın bunu. Bakın içe dışa, içe dışa. Daire, daire, ters daire, ters daire, ters daire.
Yaptığınız zaman hareketin etkisini göreceksiniz.
Evet. Ondan sonra varisler için bak. Bacakları kaldırdık, topukları kaldırdık. Uca kalktık, topuklara kalktık. Uca kalktık, topuklara kalktık. Uca kalktık, topuklara kalktık. Uca kalktık. Bacaklarım şiş, bacaklarımda ödem var diyenler bu hareketleri çok yapsınlar. Benim varislerim kötü diyenler çok yapsınlar. Bende varis başlangıcı var diyenler çok yapsınlar. Aklına geldikçe, yaptıkça yaptıkça farkı görecekler. Görüyor musunuz?
Müthiş hocam.
Aynı.
Ayak bileklerinizde öyle bir rahatlama sağlıyorsunuz ki özellikle topuklu falan giydiğinizde zaten yani çok ciddi ağrılar oluyor.
Tabii. Şimdi şu göbek çevresi için gene oturduğum yerde devam ediyorum. Bakın bugün hareketler hep oturduğum yerde. Ellerimi enseme şöyle koyayım. Olduğum yerde bakın. Dönebildiği kadar sağa dönüyorum. Dönebildiği kadar sola dönüyorum. Dönebildiği kadar sağa dönüyorum. Dönebildiği kadar sola dönüyorum. Sağa, sola. Bak yan simitler için, bel için, sırt için, hepsi için faydalı, kilo vermede faydalı hareketler. Sağa eğdim, sola eğdim. Sağa eğdim, sola eğdim. Sağa eğdim, sola. Şimdi devam ediyorum. Bakın çok önemli. Dirseklerimi dizlerime değdim geri. Ben değemiyorum göbeğimden. Olsun sen bu kadar yap. <laughs> Ama yap. Bak bu kadar. Yap. Bak değdim.
Yani şimdi Feridun Hocam ekranda kalsın Hüseyin'cim. Feridun Hocam kalsın ekranda.
Tamam.
Göbeğinin seni götürdüğü yere kadar git ama git mutlaka.
Muhakkak. Evet. Mesela senin göbeğin bu kadarsa bu kadar yap. Bu kadar yapabiliyorum. Olsun. Önce bu kadar yapacaksın. Sonra bu kadar yapacaksın. Sonra bu kadar yapacaksın.
Sonra o göbek sıkılacak gidecek zaten oradan.
Bir aynen kaçıp gidecek. Bu adam bana çok eziyet ediyor. Ben buradan gideyim diyecek.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Devam ediyoruz.
Göbek falan gidecek yani. Hiç orada durmayacak.
Devam ediyoruz. Bakın bu da önemli bir hareketti. Eğildik. Bir sağ, bir sol, geriye.
Bir sağ, bir sol, geriye.
Yani benim evimin orada spor yapacağım yer yok.
Bir sağ, bir sol, geriye. Bir sağ, bir sol, geriye.
Spor salonum yok. Spor salonuna verecek param yok. Bak bahanelere bak.
Korona nedeniyle çıkamıyorum bahanesi yok.
Heh.
Bakın görüyorsunuz, gayet rahat yapabiliyoruz.
Yani Feridun Hocama bahane yok. Feridun Hocam'da çare çok.
Aynen öyle.
Onlardan bir tanesi de evde yapacağınız bu küçücük hareketlerle göbek yağlarınızdan sonra da içeceğiniz o güzel çayla. Hüseyin'cim bir daha ekrana getirelim çünkü bu çay tarifi kaçmaz. Hem sizin bağışıklığınızı güçlendirecek hem sizi yağlardan koruyacak. Bu hareketleri yaptıktan sonra bir de göbek eriten bu çayı üzerine içtiniz mi? Yani yağdan da eser kalmayacak, kilodan da eser kalmayacak.
Evet.
Son derece sağlıklı bir bedene ulaşacağız İnşallah.
Bir de nefes almak da çok önemli.
Evet.
Bu hareketleri yaparken nefes güzel almamız lazım. Bunun için bir karın nefesi diye bir nefes var. Onu anlatalım bir de.
Evet.
Karın nefesini ellerimizi karnımıza koyalım.
Anlatalım hocam.
Tam şu iman tahtasının altına karnımızı koyalım. Şimdi burada önemli olan sevgili kardeşlerim, sanki bir gülü koklar gibi nefes alıp vereceğiz. Gülü koklar gibi. Nefes aldığımızda karnımız şişecek. Nur çok güzel yapıyor. Bunu bütün tiyatroculara, Nur kardeşim gibi sesiyle ve böyle şey yapan kardeşlerimiz, program yapan kardeşlerimiz bunların eğitimlerini alıyorlar. Neden? Çünkü çok nefesleri onlar için önemli kullanmak.
Panik atağınız varsa, anksiyeteniz varsa, kaygı bozukluğunuz varsa o kadar iyi geliyor ki.
Evet. Neden iyi geliyor? Çünkü vücuda tam oksijen sokmuş oluyorsunuz. Siz basit nefes aldığınızda az oksijen gidiyor vücudunuza. Ama şimdi yapacağımız karın nefesini yaparsanız o zaman vücuda çok oksijen giriyor. Nasıl?
Hatta onu da şu anda canlı yayında deneyelim. Sizden şunu rica edeceğim. Nefesinizi tuttuğunuzu, nefes almadığınızı fark edeceksiniz.
Evet.
Ne zaman? Şimdi hocamla birlikte eş zamanlı siz de bu uygulamayı yaparsanız göreceksiniz. Bana yazacaksınız Instagram'dan. Ya Nur gerçekten ben nefes almıyormuşum.
Bir rahatlama oldu.
Çünkü ben ilk bu dersleri almaya başladığımda dedim ki ben nefes almıyormuşum ki.
Ya.
Aynı anda hadi canlı yayında yapalım.
Şimdi size iki tane nefes öğreteceğim. Bir diyafram nefesi, bir de normal nefesi öğreteceğim. Bakın diyafram nefesi için bir gül koklar gibi burnunuzdan nefes alacaksınız. Bu nefesi aldığınızda karnınız şişecek. Gösteriyorum. Kamera beni tam çekiyor. Bakın. Burnumdan nefes aldım, karnım nasıl şişti. Nefes verirken karnım içine girecek. Şimdi burnumdan alacağım, karnım çıkacak.
Biraz baş dönmesi olabiliyor.
İlk başta olacak. Niye olacak? Çünkü vücuda çok oksijen girdiği için olacak. Siz dağların tepesine çıktığınız zaman da ilk başta bir başınız döner. Neden döner? Çünkü vücudunuza çok yoğun oksijen girer dağların tepesine. İşte yapalım bir daha.
Önce şöyle başlayabilirsiniz. Karnınızı iyice bastırın. İyice bastırın. Şimdi nefes alırken karnınızın dışarı çıktığını hissedin. Bakın böyle.
Bir de hocam yine benim yaptığım, siz de onaylar mısınız? Bir nefes terapisinden öğrenmiştim. Kaygı bozukluğu, anksiyetesi, depresyonda olanlar. Şöyle mandal hareketi var. O kadar faydalı ki, o kadar güzel ki.
Yap doktor. Hadi yap bakın, çok katılıyorum.
Bakın mandal hareketiyle anksiyetem var, kaygım var.
Katılıyorum.
Bizzat tarafımdan denenmiş ve gerçekten çok sonuç aldığım bir hareket bu. Böyle mandal hareketi, kapatıyorsunuz burnunuzu. Sonra bir taraftan nefes alıyorsunuz.
Öbüründen veriyor. Aldı, kapattı, öbüründen veriyor.
Bunu
Çok doğru.
50-60 defa şöyle oturduğunuz yerde yaptığınızda bir şeye mi kızı, mesela çocuğun, ben kızım diyorum bak bazen <laughs> beni kızım sinirlendiriyor çünkü.
Sinirlendin.
Çok sinirlendin, kocanla kavga ettin, komşunla tartıştın, bir şey oldu. Ödeyemediğim faturalarım var. Otur bak, oturduğun yerde bu mandal hareketini yap, o kadar mutlu olacaksın ki. Yani benim denediğim hareketler bunlar.
Nur'un kızı, ben tanıdığım için söylüyorum. Melek gibi bir kız.
<laughs> Ya.
Hiç kızım filan beni sinirlendiriyor demesin, hiç hakkı yok. Bu zamanda öyle bir yavru yok. Allah bağışlasın.
Hocam dışı sizi, içi beni yakar.
Hiç öyle değil. Ben kızımı tanıyorum. Öyle bir değil.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ergen çocuğu olanlar beni çok iyi anlayacaktır.
Evet doğru.
Ergen çocuk bir anda bir şey oluyor.
Olsun, olsun, olsun.
Diyorsun ki ne oluyor?
Ama ne yapacaksın biliyor musun?
Allah evlatlarımızı başımızdan eksik etmesin.
Allah'a emanet edeceksin, dua edeceksin.
Çok haklısınız hocam.
Çünkü sen ne yaparsan yap olmaz.
Evet. Gerisi hikaye.
Ama Rabbim onun su yolunu buldurur.
Evet.
Hiç merak etme. Duanı edeceksin.